Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün malum yılbaşı günü. Biz de böyle yılbaşı ile ilgili iyi dileklerimizi herkese sunalım dedik. Yeni yıl iki bin yirmi bir yılı herkese sağlık, mutluluk, huzur, bunun yanı sıra da bolluk ve bereket getirsin.
Mutlu, böyle umut dolu, hayallerimizin, hayallerimizde canlandırdığımız her şeyin olacağı güzel bir yıl diliyorum hepimize. Ama hayallerimizi düşünelim. Yani bir hangi hayalleri kuruyoruz bir düşünelim.
Kesinlikle.
Ee, kurduğumuz hayaller için ne kadar bedel ödüyoruz, ne kadar çalışıyoruz, ne kadar uğraşıyoruz. Bunu bir düşünelim. Ee, eminim e, bunları düşündüğümüzde, onlar için çalıştığımızda daha süper bir yıl bizi bekleyecek. Ben buna inanıyorum. Ee, olan bütün olumsuzluklardan arınacağız. Ee, kafamızda iki bin yirmide kurguladığımız bütün olumsuzluklardan arınacağız. iki bin yirmi bir daha güzel olacak, daha süper olacak. Bizim meşhur bir lafımız var. Her şey süper olacak diye.
Evet, her şey süper olacak.
Onun için her şey süper olacak diyoruz ve e, birazcık daha böyle e, pozitif olmaya çağırıyorum herkesi. Artık ya şu oldu bu oldu diye kendinizi yıpratmayın. Kafanızdan silin atın bütün negatif şeyleri. Sadece iki bin yirmi bire konsantre olun. Ben neleri başarabilirim, neleri yapabilirim deyin bir kendi kendinize. Ondan sonra her şey zaten süper olacak. Muhteşem bir yıl diliyoruz.
Kesinlikle. Hayat her şeye rağmen devam ediyor. Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar, görüşmek üzere.